Merhaba, ben Profesör Doktor Yasemin Alanay. Çocuk genetik hastalıkları uzmanıyım. Acıbadem Üniversitesi'nde Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı ve Tıbbi Genetik Anabilim Dalları'nda öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Bugün Risky Baby Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında gönüllülük esasıyla sizinle bir video paylaşmak istiyorum. Videonun içeriğinde bahsetmek istediğim konu kimlerin gebelik öncesi danışmanlık almaları gerektiği. Genetik danışmanlık gebelik öncesi, gebelik sırasında yoğun bir şekilde ihtiyaç duyulan bir uygulama. Ama her gebeye, gebelik planlayan her kadına, doğurganlık yaş grubundaki her kadına danışmanlık vermek uygun olacaktır. Bu danışmanlık herhangi bir risk faktörü yoksa daha çok toplumda sık görülen hastalıklar açısından genel taşıyıcılık taramaları şeklinde olabilir. Ülkemizde bunun giderek yaygınlaştığını sevinerek görüyoruz. Peki genel taramalar, yani herkes için geçerli olan riskler dışında kimler için özellikle risk vardır ve kimlerin gebelik planlamadan önce genetik danışmanlık almaları gerekir? Bunu da birkaç grupta değerlendirmek lazım. İlk akla gelen elbette ülkemizde akraba evliliği sıklığı fazla olduğu için akraba evliliği önemli bir unsurdur. Türkiye'de 5 evlilikten biri akrabalar arasında yapılıyor. Hatta birinci derece kuzenler arasında, yani kardeş çocukları arasında yapılıyor. Ülkenin farklı coğrafyalarında bu 5'te 1, yani %20'lik oranın bazen %40'lara, 45'lere, 50'lere çıktığı görülebiliyor. Bu da gerçekten de anne babanın taşıyıcılığı nedeniyle ortaya çıkabilecek olan otozomal resesif dediğimiz çekinik hastalıkların görülme ihtimalini artırıyor. Bu nedenle akraba evliliği yapan bir çift, yani aralarında kan bağı olan, ki aslında bunu sadece kuzenlerin çocukları olarak değerlendirmemek lazım. Ülkemizde yoğunlaşmış nüfusların olduğu, büyük ailelerin aslında uzun yıllardır aynı köy içerisinde yaşadığı ortamlarda bunu biz uzak akrabalık, hatta aynı köyden gelme, aynı bölgeden gelmeye kadar genişletebiliriz otozomal resesif hastalık taşıyıcılığı açısından. Bu nedenle birbirine kan bağı ile yakınlık olan her çiftin gebelik öncesi bu açıdan danışmanlık almasında fayda vardır. Süreç nasıl işler? O çiftin ailesinde geniş ailesini içeren bir soy ağacı çizilir. Bu soy ağacında eğer daha önce tanı almış, herhangi bir genetik durum açısından tanı almış çocuk varsa Onun tanısının ne olduğu aydınlatılır. Tanı almayan bir çocuk varsa bu çift gebe kalmadan önce onun tanı alması için çalışmalar yürütülür ve o indeks ya da genetik duruma sahip kişinin tanısı üzerinden bu çiftin riski belirlenebilir. Başka ne yapılabilir? Eğer tanı almış bir durum yoksa bu çifte genel taşıyıcılık taramaları, yani bilinen bütün resesif hastalıklara bakan değil ama nispeten sık görülen bazı 400'e yakın resesif hastalık için artık gebelik öncesi taşıyıcılık taraması yapan bazı testler var. Teknoloji bu konuda ilerledi. Bu açıdan danışmanlık verilebilir. Bu testler neticesinde ortaya çıkacak bir taşıyıcılık gerçekten de o çiftin gebeliğinin planlanması açısından bize çok kolaylık sağlar. Çünkü taşıyıcılık saptanması ne imkan verir bize? O çifte hem gebelik olması durumunda anne karnında teşhisi, yani gebelik süresi içerisinde teşhisi ya da gebelikten önce preimplantasyon genetik tanıyla tanı imkanını sağlayabilir. Akraba evliliği dışında ise başvurmasını önerdiğimiz çiftler, yani danışmanlık almak için başvuracağını önereceğimiz çiftler özellikle kendisinde ya da çocuğunda ya da yakın akrabalarında bir genetik durumun olduğu durumlardır. Bunun tanı almış olanları açısından risk belirlenir. Tanı almamış olanlar için de tanı konması, gebelik planı öncesinde tanı konması sağlanabilir. Başvurabilecek bir diğer grup elbette ileri anne yaşı dediğimiz gruptur. Bu grubun biliyoruz Down sendromu açısından yaş ilerledikçe riskinin arttığını, Down sendromu çocuk doğurma riskinin arttığını biliyoruz. İleri anne yaşı yanı sıra ileri baba yaşıyla da riski artan, görülme ihtimali artan bazı durumlar vardır. O yüzden de anne yaşının 35, baba yaşının 40'ın üzerinde olduğu durumlarda gebelik öncesi genetik danışmanlık alınmasını önermekte fayda vardır. Teşekkürler.